Herkese merhabalar. Kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle geleneksel ve harika bir lezzet olan, geleneksel bir tat olan keşkek tarifini elimden geldiğince sizlerle paylaşmaya çalışacağım. Ne zaman keşkek yapsam beni alıp çocukluğuma götürüyor. Eski günleri hatırlatıyor. Çocukluğumda babaannelerimiz, büyüklerimiz köylerde, düğünde, bayramlarda toplanıp koca koca kazanlarla keşkekleri pişirirlerdi. Kazanın etrafında 4-5 kişi böyle ellerinde tokmaklarla, ağaç kaşıklarla onu sakız haline gelene kadar böyle döverek pişirirlerdi ve çok lezzetli olurdu. Şimdi artık günümüzde küçük ölçeklerle evdeki kişi sayısına göre keşkeği el blenderlarıyla daha basit bir şekilde hazırlıyoruz. Yani bu geleneksel bir yemeğimiz, geleneğimizi unutmamak adına arada bu tariflerimizi de yapmak ve başkalarıyla paylaşmak inanın hoşuma gidiyor. Şimdi dilerseniz keşkek tarifimizin yapımına geçelim. Şöyle 1 kilogram buğdayı akşamdan ıslattım. Güzelce şişti. Güzelce yıkadım. İlk önce 4-5 su yıkadım. Siyah suyu çıktı. Islattım ılık suyla ve güzelce sabaha kadar bu şekilde şişti. Ve ben tavuk etini baget kısmını kullandım. Göğüs kısmını keşkekte sevmiyorum. Biraz daha sert oluyor. Keşkeği kuru yapıyor. Ama dileyenler göğüs eti de kullanabilir veya bütün tavuk da kullanabilir. Bagetleri güzelce yıkadım. Temizledim. Tencereye aldım. Ve şimdi buğdayımızı tenceremize alıyoruz. Dediğim gibi keşkek yapacağımız zaman buğdaylarımızı akşamdan ıslatmak önemli arkadaşlar. Vaktiniz yoksa en az bir 3-4 saat ılık suda bekletmek gerekiyor. Ve buğdayımızın üzerine geçecek kadar su ekliyoruz. Yine aynı şekilde tavuğumuzun da üzerine geçecek kadar suyunu ekliyoruz. Evet, buğdayımızı ve tavuğumuzu üzerine geçecek kadar suyunu ekledik. Şimdi ocağa alacağım pişirmek üzere. Evet arkadaşlar, buğdayımızı ve de tavuğu ocağa aldım. Altını açtık ve kapaklarını kapatıp pişmeye bırakıyoruz. Ara ara kontrol ederek buğdayımızın taşırmadan güzelce yumuşayana kadar pişireceğiz. Aynı şekilde etlerimiz de piştikten sonra, tavuk etimiz piştikten sonra didikleyip güzelce keşkeğimize koymak üzere hazırlayacağız. Evet, buğdayımız ocakta pişmeye devam ediyor. Biraz daha piştikten sonra biraz daha yumuşasın. Artık el blenderıyla çekeceğiz.
Ben de bu arada pişen tavuklarımı didekleyip keşkeğimize koymak üzere hazırlayacağım. Tavuklarımız pişti. Çıkardım ve şu şekilde artık didekleyip hazırlayacağım. Ufak ufak parçalar halinde ayıracağım tavukları. Daha sonra pişmiş olan buğdayımı güzelce blenderdan çekip sakız kıvamına getireceğim. Ve tavukları da içine ilave edeceğim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, buğdaylarım tamamen pişti, yumuşadı. Ocaktan aldım. Etlerimi de şu şekilde güzelce küçük parçalar halinde hazırladım. Ve şimdi yumuşayan, pişen buğdayımı güzelce blenderdan sakız kıvamına gelene kadar çekeceğim blenderla. Evet, keşkeğimizi buğdayımızı güzelce el blenderı ile çırptık. Sakız kıvamına geldi. Evet, şimdi artık tavuk etini içine ekleyip tekrar ocağa alacağım. Evet, buğdayımı güzelce el blenderından geçirdim. Sakız kıvamına geldi. Üzerine parçalamış olduğum, dideklemiş olduğum tavuk etlerini de koydum. Ve şimdi 2 yemek kaşığı kadar tuzumu üzerine ilave ediyorum. Ve kısık ateşte yavaş yavaş pişireceğim yine. Pişirmeye devam ediyorum. Ve kıvamı şu an koyu olduğu için etlerimi haşlamış olduğum, pişirmiş olduğum et suyundan, tavuk suyundan keşkeğime yavaş yavaş ilave ederek kıvamını kendim yavaş yavaş ayarlaya ayarlaya pişireceğim. Bir miktar daha pişireceğim. Evet, tavuk suyumuzdan ilave ediyoruz yine. Çok koyu olmayacak. Çok sulu da olmasın. Orta kıvamda güzel bir keşkek elde edeceğiz inşallah. Tavuk suyumu da içine ilave ettim. Evet, kısık ateşte karıştıra karıştıra güzelce kıvam almasını sağlayacağız.
Evet arkadaşlar, keşkeğimiz artık tamam. Şu şekilde kıvamı. Keşkeğimiz artık tamam oldu. Şimdi keşkeğimizin üzerine koyacağımız sosumuz için tavamızı ocağa aldım. İçine bir yemek kaşığı tereyağı koydum ve güzelce kızdırana kadar eriteceğim. Evet, tereyağını güzelce kızdırdım. Şimdi içerisine şu şekilde kırmızı toz biber, bir tatlı kaşığı kırmızı toz biber ilave ediyorum. Evet, artık sosumuz hazır. Şimdi keşkeğimizi servis yapalım. Evet, keşkeğimiz artık pişti. Sosumuzu da hazırladık. Şimdi artık servis yapıyoruz. Tabağımıza alıyoruz keşkeğimizi. Arkadaşlar, keşkeğiniz zamanla fazla yaptığınız zaman sertleşebilir, koyulaşabilir. Bu hiç sorun değil. İçine kaynar su ilave ederek keşkeğinizin kıvamını açabilirsiniz. Ve şimdi üzerine sosumuzdan da ilave ediyoruz. Evet, nefis keşkeğimiz artık servise hazır. Deneyecek olan arkadaşlarıma afiyet olsun ve kolaylıklar diliyorum. Hoşça kalın, afiyetle kalın, sağlıcakla kalın. Hepiniz Allah'a emanet olun arkadaşlar.